الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amim Şeyh Masum Kuddise Sirruhu
Benim amcam Şeyh Mahsum e, Kuddise Sirruhu.
Gu eger gu nej ittifaqa ehli sadat, yani nej ittifaqa Nakşibendiye bana,
Emri sadat.
Nej ittifaqa emri sadata bana,
Yani sadatların ittifakı olmasaydı, emri olmasaydı,
çawa gu emir kirine sofi gereke werdê xwe bikişênê,
nasıl emretmişlerse e, sofiler gerek ki e, virtlerini çekmeleri lazım.
Çawa sofi herê qelbê xwe temiz bike,
Nasıl sofi gidecek, kalbini temizleyecek?
Ev tev de projeklî, sistemlî sadata yaz kiriye ji me re.
Bu hepsi e, sadatlar yazmıştır, projeli, sistemli her, her şeyi yazmışlardır.
Eger sadata vî tiştê hene emir nekirbana li ser me,
E, diyor ki benim amcam diyor ki e, sadatlar bu şeyleri bizim üzerimizde emretmeseylerdi,
minê emir bikira li ser sofiya,
ben sofilerin üzerinde emredecektim.
Xizmet.
Sadece hizmet.
Xizmetê tenê bike.
Sadece hizmet yapıyor.
û rabîta piştî mexrebî.
Ve e, akşam rabıtası. Akşam namazından sonra rabıta.
Çima maniya wê çi got bê xizmet?
Bunun manası nedir ki diyor hizmet?
Zaten şixwe Peygamber aleyhissalatu vesselam çaxê got Xwedê Teala û xiste Resul.
Zaten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala onu Resul koyduğunda
Peygamber aleyhissalatu vesselam xizmeta vê ummetê kir.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetin hizmetini yaptı.
û îro em çiqas sadata dimeyzênin bi xizmetê mezin bûne.
Bugün ne kadar sadatlara bakıyoruz, hizmetle büyümüşler.
Şahê xezna gote xelîfekî xwe.
Şah-ı Hazne bir halifesine söyledi.
Got gureva te tê tuvaleta temiz bike.
E dedi ki senin görevin tuvaletleri temizleyeceksin.
Ew xelîfe her roj berî mêja sibehê diçû goherê tuvaleta gureva xwe pêk bêne.
O halife her gün sabah namazdan önce tuvaletleri temizlemek için, görevini yerine getirmek için gidiyordu.
Meyzan got hewa tuvalet temiz e.
Bakıyordu ki tuvaletler temizdir.
Roja dî eynî bû şeklî guherê wî saetê guherê gureva xwe pêk bêne.
İkinci gün aynı saatte gidip görevini yerine getirmek için gene lavabolara gidiyor.
Dîsa meyzan got temiz e.
Gene baktı ki gene temiz.
Got şahê xeznayê emir li min kiriye, gerek ez evî gurevê bibînim, ez dimeyzênim got temiz e.
Dedi ki o orada diyor ki Şah-ı Hazne bana emretmiştir.
Tuvaletleri temizlemek için ben bakıyorum ki geldiğimde temizdir tuvaletler.
Ew ê xelîfe
O halife olan kişi
muraqebe kiriye.
murakaba altına koymuş orayı.
Ew şev nerazaya.
O gece yatmamış.
Kav kiye temîz dike?
Bu kimdir bu tuvaletleri temizliyor?
Muraqebe kiriye hatiye meyzand guwa zilamek pêçandî hêdî hêdî kete nava tuvaleta de û dest pê kir temîz kir.
O e, halife e, o gece yatmıyor, lavabolara geliyor, e, gizliden e, bir yere saklanıyor. Ondan sonra bakıyor ki bir adam geliyor, e, öyle yüzü sarılı, kapalı, kimse onu tanımıyor. E, geliyor, gelip o lavaboları temizliyor, yavaş yavaş işine başlıyor, temizliyor.
Hat ev vê derawî girt.
Geldi, o halife o, o kişinin yakasından tuttu.
Got ev gureva hanê a min e.
Dedi,
Şahê xezna ev gurev daye min li ser me emir kiriye. Tu kî tu temîz dike?
dedi geldi burasından tuttu, dedi ki bu görev benimdir. Şah-ı Hızna benim üzerimde emretmiştir. Bu görevi ben yerine getirmem lazım. Sen kimsin?
Destê xwe avête desmala wî vekir.
Onun yüzündeki e, şeyi kaldırdı.
Mîzan got hewa Şêx Masûm.
Baktı ki e, Şah-ı Hızna'nın oğlu Şeyh Mahsum'dur.
Ji ber wilo navê wî nakê bû sirr û sêf.
Onun için e, zaten e, ismi Sır oldu. Sır gibi elma.
Sirr û sêf yani gizlî û qiliç.
Yani e, gizli ve kılıç gibi.
Kurê şêxa bi vî şeklî bûn wî zamanî.
Şeyhlerin oğulları bu şekillerdi o zamanda.
Xizmet ji kurê şêxa re zînet e.
E, hizmet şeyhlerin oğul, oğullarına bir e, zihnettir yani.
Zînet e, neqş e.
Zinettir. Nakıştır.
Tiştekî mezin e ku kurê şêxa îro xizmeta ummeta peygamber bike. Kibir kibir nebêje bavê min şêxa ez jî şêx im.
Bugün çok büyük bir şeydir yani şeyhlerin oğulları e, bir hizmet, bu hizmeti yapsalar. Gerek dememe lazım ki benim babam şeyhtir, yani öyle kendini şey yaparsa.
Şeyh Masum bi xizmetê bû Şeyh Masum.
Şeyh Mahsum hizmetle Şeyh Mahsum oldu.
Şahê Xezna bi xizmetê bû Şahê Xezna.
Şah-ı Hızna hizmetle Şah-ı Hızna oldu.
Şahê Xezna diçû xizmeta Hazret kir
Şah-ı Hızna Hazretin e, hizmetine gidiyordu.
û nedigot ez westiyam îro.
Demiyordu ki ben bugün yorulmuşum.
Şeyh Masum bi vî şeklî xizmeta dergahê dikir. Nedigot ez westiyam.
Şeyh Mahsum e, bu şekilde de dergahın hizmetini yapıyordu. Demiyordu ben yoruldum.
Îro ku em bêjine sofîkî here tuwaletê temîz ke,
Bugün e, bir sofya desek git tuvaletleri temizle,
mümkün e deh sala nema werî wî dergahî.
mümkündür on yılda belki o dergaha gelmez.
Çima qey tu Şeyh Masum baştirî birayê min?
Niye? E, sen Şeyh Mahsum'dan daha mı iyisin?
Ferqa te û Şeyh Masum zewq e,
Sen e, ve Şeyh Mahsum'un e, fark, fark, farkınız lezzettir.
lezzet e.
Yani
Êgo diçe xizmetekê.
Dike lezzetê dibîne ji xwe re.
Bir kişi gidip hizmet yaptığında bir lezzet alıyor oradan.
Tu ewî lezzetê nabînî.
Sen o le- lezzeti görmüyorsun.
Tu wî lezzeta xizmetê bibînê,
Eğer o e, hizmetin lezzetini görürsen
tê jî weke wî xelîfe tê vê derê bigire tê vê xizmetê neke ez ê bikim.
e, sen de diyor o, o halife gibi burasından tutarsın, yapma ben yapacağım, o benim işimdir. Ben hizmet yapacağım.
Hûn çi navê sadata bixwînin di xitmê de,
Ne kadar sadatların ismini hatmede okursanız
hûn bizanibin bûne sadat bi xizmetê bûne sadat.
e, bilin ki e, sadat, sadat oldular ki hizmetle sadat oldular.
Şahê Neqşebend
Şah-ı Nakşibend
di wî zemanî av tune bû.
o zaman da su yoktu.
Ev sîstema brîqa û tuwaleta tune bû.
Bu ibrikler ve tuvaletler sistemi yoktu.
Kevir bû.
Taş vardı.
Her sofîkî sê heb kevir derxiste di abdestê de xwe pê temîz dikir.
Her bir sofi e, üç tane taş alıyordu yanına, la, e, lavaboya öyle giriyordu.
Beriya ku sofî werin,
Sofiler e, gelmeden önce
Şahê Neqşebend diçû kevir ji wan re dida hevdû.
Şah-ı Nakşibend gidiyordu, o, o onlara taş topluyordu, getiriyordu.
Kom dikir heta ku sofî werin
Topluyordu. Sofiler e, geldikten gelene kadar sohbete gelecekler.
û êne sohbetê wê şorba xwe bixwin, piştî nakê her nav abdesta xwe bişkênin,
Çorbalarını içecekler. Ondan sonra e, abdestini e, yapacaklar.
wê rajne kevira, wê herine tuwaleta xwe wê bişkênin.
Taşları alacaklar. Tuvalet, tuvalete gidecekler. Abdestini temizlemek için.
Beriya ku sofî werin,
E, sofiler gelmeden önce
Şahê Neqşebend ahwsa serê xwe li wa kevira dida xwe bi wa kevira teberik dikir.
e, Şah-ı Hazne o e, yüzünü e, o taşlarla e, sürüyordu. O taşlarla teberrükleniyordu.
Çaxê ku temîz bû.
Te, temiz olduklarında taşlar. Daha sofiler gelmeden önce topluyordu. Öyle koyup
Ev hereke maniya wê çi ye ku Şahê Neqşebend kir?
bu hareketin manası nedir Şah-ı Nakşibend yapıyordu?
Yani ez xizmetkarim, ez sofî me, win şeyxin, win axane ser serê me gelî sofiya.
Yani ben hizmetkarım, e, ben sofiyim, e, siz benim başımda e, şeyhsiniz. Yani ben sofi gibiyim.
Ez xizmetkarim li ber we.
Ben sizin yanınızda hizmetkarım.
Daha ji wa re sohbet kir, ev jî xizmetek bû.
O da bir hizmetti, onlara sohbet ediyordu.
Xwe bi qurbana ummeta peygamber kir, ev jî xizmetek e.
Kendini ümmete, e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine kurban ediyordu. Bu da bir hizmetti.
İnsan nabe şeyh.
İnsan bir şeyh olmuyor.
Heta nekeve tuvaleta de nefsa xwe nexê tuvaletê de.
Hatta tuvalete girmeden o nefsini e, götürmeden şeyh olmaz.
Bi xizmetê insan dibe şeyh.
E, hizmetle insan şeyh oluyor.
Bi seyr û sulûkê dibine şeyh.
Seyir sülükle insan şeyh oluyor.
Zamanê berê heta yek dibû xelîfe,
Eski zamanlarda bir kişi halife olana kadar
wala xûnê di pozê wî de tavêt heta dibû xelîfe.
yani kan burnundan akıyordu halifeliği alana kadar.
Ama velakin îro
Ama lakin bugün
Xelîfetî li ser faksê ji hevdû dişeyîne.
Halifelik faks üzerinde birbirlerine gönderiyorlar.
Ev ne xelîfetiye.
Bu halifelik değildir.
Ev ne nakşibendiye.
Bu nakşibendi değildir.
Nakşibendi wisa emir nekirine.
Nakşibendiler öyle emretmemişler.
İnsan bi xizmetê tiştê ecêb pê re çêdibin.
İnsan hizmetle acayip şeyler oluyor onda.
Bütün sahabiya meyzêne.
Bütün sahabelere bakın.
Ew xizmeta goş peygamber re dikirin,
O hizmet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e ediyorlardı ki
tu xizmet negaye wê xizmetê.
hiçbir hizmet o hizmete varmamıştı daha.
Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu
Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh
xizmeta peygamber kir bi rihê xwe, bi canê xwe, bi malê xwe.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hizmetini yaptı ruhuyla, canıyla, malıyla.
Heta digara di kehfê de, şikeftê de
Hatta e, e, mağarada bile
cilê xwe tîşt kir xiste wa qulka de ji bo tu pişk û mar dernekevin.
elbise elbiselerini yırt, elbisesini yırtıyordu, o deliklere koyuyordu ki e, akrepler, yılanlar çıkmasın diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zarar vermesin.
Son qul mabû.
Son bir delik kalmıştı.
Pehniya nigê xwe xistiye de.
Kendi ayağının topuğunu koydu oraya.
Got ya Resulullah dakeve.
Ve ya Resulullah e, in aşağı girebilirsin.
Peygamber aleyhissalatu vesselam zehf westiya bû.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok yorulmuştu.
Serê xwe danî ser çokê Ebu Bekir.
Başını Ebu Bekir Sıddık'ın e, dizinin üzerine koydu.
Û ji xwe re raza.
Ve o şekil yaptı.
Di wê qulê de mar bi pehniyayî veda.
O delikte yılan e, Ebu Bekir Sıddık'ın ayağını ısırdı.
Heta wê saetê jî xizmet dikir.
O saate kadar da hizmet yapıyordu.
Hewqa êşa
O kadar ağrı girdi ki hareket vermedi, hareket yapmadı.
hereke ji xwe dernexist. Bi heta wê herekê jî xizmet kir.
O hareketle de hizmet yaptı.
Hingî êşa
O kadar ağrıdı ki o yılanın ısırdı.
hesrê çava hat.
E, gözyaşları e, akmaya başladı.
Hat li ser wecihê mübarek sekinê peygamber.
Bu şekilde gözyaşları e, dökülünce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüzüne geldi.
Peygamber şiyar.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uyandı.
Got çi heye?
Dedi ne var?
Got ya Resulullah wallah min nedixwest şiyar bibê.
Dedi ya Resulallah vallahi ben istemiyordum sen e, sen uyanasın ama bu yılan beni öldürdü.
Ama vî marê ez kuştim. Di wê saetê saeta keramet tê.
O saatte keramet şeydi yani.
Ew wê saetê kerametê qulamiş dike.
O, o saatte bir keramet kullanıyor.
Peygamberê Xwedê bû.
Allah'ın Resulüydü.
Saeta keramet nehat bana keramet qulamiş nedikir.
E, keramet saati gelmeyince kerameti kullanmıyordu.
Saeta xizmetê hat.
Hizmetin e, saati geldi.
Got Bismillah tûka xwe li ser pehniya Ebu Bekir Sıddık da rahat bû eynî sanî.
Bu şekil e, tükürüğünü, tükürüğü aldı. Bu şekil Ebu Bekir Sıddık'ın ayağına sürdü.
Xizmetê binere.
Hizmete bak.
Bi çi xizmetê jê dikir.
Yani nasıl birbirlerine hizmet yapıyorlardı.
Peygamber aleyhissalatu vesselam ve Ebu Bekir Sıddık bi hev re dimeşiya.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, Ebu Bekir Sıddık yan yana yürüyorlar.
Got ya Resulullah Xwedê ji me razî ye.
Ebu Bekir Sıddık dedi ki ya Resulullah, Allah Teala benden razı mıdır?
Peygamber aleyhissalatu vesselam got ma tu ji Xwedê razî ye.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde cevap verdi. Dedi sen Allah'tan razı mısın?
Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh li vê derê bi cezba ket.
Ee, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh burada cezbeye girdi.
Ev cezbe hani örnek e ji me re, ji Neqşebendiya re, ji Sofiya re got cezbe heq heq e.
Bu e, cezbe e, örnektir e, Nakşibendilere. Bu e, haktır bu cezbe.
Ebu Bekir Sıddık got ya Resulallah.
Ebu Bekir Sıddık bu şekil e, oldu.
Saheca.
Ya Resulullah dedi.
Ew Xwedayê min e, ez çilo jê razî bim?
Dedi o benim Allah'ımdır. Ben nasıl ondan razı olayım?
Got çaxê bela tê ser te tu razî?
E, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki senin üzerine bela geldiğinde sen o beladan razı mısın?
Wextê musîbet tê ser malê te, weledê te tu razî?
Musibet senin, o, senin üzerine, malın üzerine, çocukların üzerine geldiğinde sen razı mısın?
Got belê ya Resulallah ez razî me.
Dedi evet ya Resulullah ben razıyım.
O got o zaman Xwedê ji te razî ye.
O zaman dedi Allah Teala senden, Allah Teala da senden razı.
Ev razîbûna Ebu Bekir Sıddık bi ji bela Xwedê re, ew jî xizmeteke ji dînê İslamê re.
Evet.
Ev razîbûna got pê razî ye,
Bu razı olduğu şeyden razı olduğu için
ev jî ev jî xizmeteke, ev jî çeşîtekî xizmetê ye ji me re.
bu da bir çeşittir, hizmettir yani.
Em hîn bin ji xwe re.
Biz öğrenelim.
Bela werê, bela werê ser me, musîbet werê, em pê razî bin.
Bela üzerimize gelirse, musibet gelirse ondan razı olalım.
Ev jî çeşîtekî xizmeta dînê İslamê ye.
Bu da bir çeşittir, e, İslam dininin bir hizmetidir.
Em neçin xwe şaş nekin.
Biz gidip kendimizi şaşmayalım yoldan.
Ama îro ma'al esef
Ama bugün maalesef
xizmet bûye en tehlükeli.
hizmet en tehlikeli olmuş.
Di binê xizmetê de
Hizmetin altında
em kibrê ji xwe re çêdikin.
biz kibir yapıyoruz.
Xizmet di vê noqtê de bû en tehlikelî.
Hizmet bu noktada çok en tehlikeli oldu.
Ez çiqa xizmetê bikim,
Ben ne kadar hizmet yaparsam
gereke bi wî qederî ez nefsê bixime binê piyê xwe de.
gerekli o kadarıyla nefsi ayağımın altına koymam lazım.
Ama ku min xizmet kir, ew xizmeta henê bû sebebê ku nefs ji min re çêbû,
Ama ben hizmet yaparsam, ben hizmet yaptığımda o, o hizmet o sebep oldu ki e, nefis bende oldu.
ew nebû xizmet ji min re.
O bana bir hizmet olmadı.
Ew nakî ji min re bû agir.
O bana bir ateş gibi oldu.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.